Arkamda da tabelayı görüyorsunuz. Sultanşehir Uygulama Oteli. Yani otel, otelin yanında da tabii ki özellikle eğitim yuvası yer alıyor. Sultanşehir Mesleki ve Teknik Anadolu Turizm Lisesi ve Uygulama Oteli'nde yetişen genç çocuklarımız, kardeşlerimiz geleceğin turizmcileri olmak adına burada eğitimlerini sürdürüyorlar. Tabii bu verilen eğitimlerde öğretmenlerimizin, eğitimcilerimizin ve okul müdürüyle beraber kadrosu en iyi şekilde burada eğitimleri o genç kuşağa, genç arkadaşlara, öğrencilere en güzel bir şekilde sunumlarını yapıyorlar. Burası arkamda görüyorsunuz uygulama otelinin içerisi. Zaten girdiğiniz anda buram buram Sivas fotoğrafları yer almakta. Uygulama otelinin hemen dış cephesini de şöyle sizlerle paylaşalım. Tabii dışarıdan gelen vatandaşları da burada uygulama oteli ağırlıyor. Dışarıdan gelen vatandaşlar da güvenli bir şekilde uygulama otelinde kalabiliyorlar. Sivas Sultanşehir Mesleki ve Teknik Anadolu Turizm Lisesi ve Uygulama Oteli'nde yetişen öğrencilerimiz geleceğin turizmcileri olarak hayata atılıyorlar. Tabii liseden sonra üniversitede de turizm fakültesini okuyarak mesleklerini daha da taçlandırmış oluyorlar. Okul müdürü Salih Delice, okul öğretmenlerinden Serkan Karanfil ve diğer tabii ki eğitimcilerle birlikte birebir verilen eğitimlerde uygulama da gerçekleşiyor. Çünkü bu uygulama olmalı. Neden? Öğrenciler mezun oldukları zaman sahada kendilerini ne bekliyor? Burada iyi bir şekilde öğreniyorlar. İşte Sivas'ta da Sultanşehir Mesleki ve Teknik Anadolu Turizm Lisesi öğrencileri uygulama otelinde gelen misafirleri, gelen konukları, yurt içinden, yurt dışından gelen birçok kişiye burada restoranda olsun, konaklama odalarda vesaire verilen hizmetleri de bu öğrenci arkadaşlarımız sunuyor. Öğrenci arkadaşlar da geleceğe burada emin bir şekilde hazırlanmış oluyorlar. Otelde 45 oda, 90 yatak kapasiteli bir otel burası ama temiz, nezih, özel, güzel bir otel. Çift kişilik, 3 kişilik suite odalar vesaire bunlar tabii ki burada hizmetler içerisinde gelen kişilere sunulmakta. O yüzden şehrimize gelecek olan kişilere de biz tabii ki bu oteli ve diğer tabii ki şehrimizde hizmet veren bütün otelleri de her zaman tavsiye ediyoruz, dile getiriyoruz ama burayı özellikle böyle gündeme taşımak istedik. Neden? Çünkü burada yetişen çocuklarımız geleceğin turizmcileri olarak tabii böyle hayatın içerisinde yer alıyorlar. Uygulamalı dersler, işte okulun içerisinde yemek yapılacak özel alanlar oluşturulmuş. Yani çocuklar mutfakta neler yapabilirler? Servis konusunda nasıl daha iyi yetiştirilebilirler? Hepsi uygulamalı bir şekilde veriliyor. Yine resepsiyon görevlisi, hani bir otele gittiniz, resepsiyona vardınız ve resepsiyonda o dijital dünyada hani bir giriş çıkış vesaire programların öğretilmesi, bir otel odası nasıl temizlenir, bir otel odasındaki hizmetler nasıl düzenlenir, bunların hepsi birebir sevgili izleyenlerimiz bu turizm lisesinde öğrencilere çok güzel, çok sağlıklı bir şekilde verilmekte. Okul müdürü Sayın Salih Delice ve öğretmenlerine ve personellerine ve öğrencilere biz de buradan kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyoruz.
Geçtiğimiz günde de bu okulu efendim ziyaret ettik. Niçin ziyaret ettik? Biliyorsunuz aynı zamanda Sivas Turizm Derneği Başkanı olarak da bir görev üstlendik. Bu üstlendiğimiz görev içerisinde de şehrimizde turizm anlamında öne çıkması, öne çıkarılması gereken birçok konuyu da böyle ara ara gündeme taşımak anlamında ziyaretler yapıyoruz. Hani biz kendimizden ziyade kurumları daha çok öne çıkaralım. Kurumların neler yaptığını, kurumların şehirlere nasıl değer kazandırdığını, bunları bizim amacımız duyurmamız. İşte bu tabii ki Sivas Turizm Lisesi, daha doğrusu Sultanşehir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak ismi geçiyor ama turizm üzerine bir eğitim verdiği için biz Turizm Lisesi dememiz daha mantıklı ve yanında yer alan uygulama oteli öğrencilerimiz geleceğin turizmciler olarak burada yetişiyorlar. Okul müdürü Sayın Salih Delice ile birlikte kurumda çalışan, eğitim veren öğretmenlerimize, öğrencilerimize de biz de selamlar, sevgiler diyoruz. Emeklerinize sağlık. Gerçekten şehrimiz için çok önemli, çok değerli, çok kıymetli bir lise olduğunu da hemen burada söyleyerek bu haberimizi de sizlere aktarmış oluyoruz.